Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den muhteşem tatil görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.